UYAP sistemi üzerinden lisans kontrolü başarısız hatası almanızın nedeni UYAP kullanım sözleşmesinin ihlali, lisansın süresinin dolması veya lisans anahtarının yanlış girilmesi olabilir. Bu problemi çözmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle lisans anahtarınızın doğru olduğundan emin olun. Lisans anahtarınızı kontrol ederek yanlış girip girmediğinizi doğrulayın. UYAP sisteminde kullanım sözleşmesini ihlal edip etmediğinizi kontrol edin. Eğer ihlal ettiyseniz bu sorunun çözümü için UYAP destek ekibi ile iletişime geçebilirsiniz. Üçüncüsü, lisansınızın süresinin dolup dolmadığını kontrol edin. Eğer süre dolduysa lisansınızı yenilemeniz gerekecektir. Eğer ki bu adımlara rağmen hala sorun yaşıyorsanız UYAP destek ekibi ile iletişime geçebilirsiniz. Probleminiz hakkında ayrıntılı bilgi vererek size yardımcı olacaklardır. Destek ekibi ile iletişim kurmak için ana sayfadaki destek bölümüne gidebilirsiniz.